Abone ol, like tuşuna bas. Evet, yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber bakın gördüğünüz bu T R T Çocuk dergisinden çıkan okul öncesi miniklerimiz için, kardeşlerimiz için olan dergiyi ben bu videoda bir süre belirleyeceğim. O sürede değil de süre belirlemeyeyim. Bu videoda çözmeye çalışacağım ve hepsini. Ee, o zaman hadi başlayalım ve bir dahaki videoda gelecek şeyin açıklamasını biraz yapmak istiyorum. Bakın sürprizi. Bunun nasıl yapılacağı geliyor. Ve Osmanlı'yı seven arkadaşlarımız için de e, çok güzel bir sürpriz. Güzel bir sürpriz yani. Bakın gösteriyorum hemen. Başka videoların kopyasını size veriyorum şu an. İşte bu devletin Büyük Selçuklu Devleti ile alakalı falan bir video gelebilir. Takipte kalın, dikkatli bakın. Farklı videolar da gelebilir. O videolar sonradan da gelebilir. O zaman biz uzatmadan videomuzu geçelim. Dergimizi görüyoruz arkadaşlar. T R T Çocuk dergisinden çıkıyor. Ek dergisi. Bu şekilde. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak böyle kalemimizi alalım. Silgi, uç, kalem. Ucumuzu kalemimize takıp gelelim. Taktıysak hadi geçelim o zaman arkadaşlar. İlk sayfamızda ne var? Ay pardon, kameranın açısını düzeltip geleyim. İlk sayfamızda T R T Çocuk takipçilerinin sevindirecek bir haber. Yeni bölümleri yayında. Bu arada bu Nisan eki'den çıkan şey. Kara takımının falan yeni bölümleri geliyormuş. O zaman buradan başlayalım. Burada e, hikaye var sanırım. Buraya geçmek istiyorum. Hikayelere bakmayacağım maalesef bu videoda. Bu videoya like gelirse böyle bir on like, on iki like, on beş like falan gelirse hikayelerini okurum. Tam burada da hikayeler var. Burada çiçek nedir, çiçeğin şeylerini falan anlatıyor. Bakın. Bu şekilde. Ay pardon, devam ediyorum. Şöyle elim görünmesin. Hoppa. Burada da hikaye. Allah'ım, burada hep hikayeymiş arkadaşlar. Tamam, burada ne diyor? Aynı olanı bul. İlkbaharın en sevdiğim yani birbirinden güzel kokan çiçekleri. Haydi bu mis kokulu çiçek bahçesinde aynı olan iki tanesini bulup kalemle yuvarlak içine al demiş. Bakalım aynı olanlar. Bununla bu aynı mesela.
Aldık. Başka şunda vıy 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 vıy. E, bir tane var. Tamam hadi geçelim. Ben iyicene baktım da. Burada ne diyor? Arıyı çiçeğe ulaştır. O zaman istenileni yapalım. Arımızı çiçeğimize ulaştıralım. Arılar çiçeklerden topladıkları özleri kovanlarına taşıyarak bal yaparlar. Bu yüzden bahar mevsimini ve çiçeklerin açmasına, açmasını çok severler. Haydi arıyı çiçeğe ulaştırmak için toplama ve çıkarma işlemlerini sırasıyla yap ve sonucu boş olan yuvarlara, yuvarlaklara yazarak son işleme kadar ilerle demiş. Bu arada bu küçük arkadaşlarımız için, bunu büyükler izlemesin bence. Bu biraz başı, basitmiş. bir ile iki toplamı tabii ki üç. üç ile birin toplamı tabii ki dört. Evet, bu tabii ki küçücük <laughs> arkadaşlar için. dörtten iki çıktı. iki. Bu kadar. Bu şekilde cevaplar burada. Parçaları eşleştir demiş. Hangi çiçeklerin isimlerini biliyorsun? Örneğin ben papatya, gül ve lale isimlerini biliyorum. Aşağıda başka çiçekler de var. Çiçeklerin diğer yarısını bul ve kalem, kaleminle çizerek eşleştir demiş. Ben eşleştiriyorum. Bu hop balak bunun. Bu hop balak bunun. Bu bunun. Evet, başka başka başka. Bu da bunun. Evet arkadaşlar, devam ederiz. Kaç tane? Bahar geldiğinde etrafta kaç, daha çok görmeye başladığımız karıncalar koloniler ya, halinde yani kalabalık olarak yaşar. Baksana toprağın altında ve üstünde ne çok karınca var. Sence kaç tane karınca vardır? Haydi önce tahmin et, sonra karıncaları dikkatlice sayarak tahminlerine karşılaştır demiş. Bence burada kırk elli tane karınca vardır. Hemen e, sayalım. Ben şuraya kırk elli yazıyorum. Hemen sayayım. bir, iki, üç, dört.
yetmiş altı tane karınca varmış. G yazıp gerçeği yazıyoruz. yetmiş altı. Ben yanlış bildim. Hadi devam edelim. Pırıl resfebedeyiz. Şimdi ben bunu şöyle katlamak istiyorum. Hemen yapabiliriz. Ormanda gizlenenler. E, bu bayağı basit etkinlikler bana göre. Küçük arkadaşlarımız için zor tabii. Görüyorsun ya, ilkbaharda herkes evinden dışarı çıkmış, cıvıl cıvıl neşeli. Bu orman öylesine kalabalık ki içinden aşağıda verdiğimiz nesne, bitki ve hayvanları bulmakta biraz zorlanabilirsin. Hadi dikkat, ay dikkatli bak, bul ve kalemini işaretle yazıyor. Ne demek? Nesne, bitki, hayvan. Tam hayvanları buluruz. Ya. Kuş, kuş, kelebek, kuş, uğur böceği, kelebek, kelebek, uğur böceği, mantar, çiçek, uğur böceği, mantar, kuş, uğur böceği, çiçek, çiçek, mantar, çiçek. Bu kadar. Ben buradakilerin hepsi buldum. Altta gösteriyor. Hepsini buldum. Şöyle işaretleyeyim. Hemen Pırıl'la Resfebe'ye geçelim. Merhaba, sınıf, merhaba. Sınıfımızda başkanlık seçimi yapıldı. Ben ve altı arkadaşım aday olduk. Sınıf başkanı seçilemedim ama çok eğlendim. Kimin başkanı olduğunu, benim sıralamada kaçıncı olduğumu merak ediyorsanız aşağıdaki resfebeleri çözerek cevaba ulaşabilirsiniz. Bu bana göre yine çok kolay. Yapamayan arkadaşlarımız üzülmesinler. Yani küçük arkadaşlarımız için geçerli. Şimdi e, bakalım buradaki cümlelerle bulalım. beş demiş. beş burada var. Bir de ince demiş. İnce de burada var. O zaman şöyle yapıyoruz. Böyle yaptık. Fil ve filiz, yani beşinci ve filiz vardı. Fil demiş. Fil burada. İz de ayak izi. Bu şekilde bunu da işaretleyelim. Bunu da bulduk.
Son sayfamız değil, yani son sayfamız diyebiliriz. Vız arı. İlkbahar mevsiminde çeşit çeşit çiçek açar. Arı dostlarımız da çiçek çiçek gezip özlerini toplar. Sağlıklı ve çok lezzetli ballar yaparlar. İşte onlardan biri de dergimizin dergimize konuk oldu. Haydi adım adım arı çizmeyi öğrenelim demiş. Burada arı nasıl çiziliyor? Ben bunu başka bir videoda göstereceğim inşallah. Burada buraya bakmayın. Burada cevapları vermiş. Ben bunları kontrol edip geleyim. Arkadaşlar ben hepsini doğru bulmuşum. Bakın mesela örnek yetmiş altı, beşinci falan. Ay net değil. Bu şekilde. Ve şaşırmalar. Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Abone olup like tuşuna basmayı unutmayın.